Naltılı'dan herkese merhaba. 11 Mayıs 2025 Pazar İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bugünkü İstanbul programı yine kalabalık bir program. Farklı alternatiflerin olduğu bir program. Tuttuğum safkanlardan bahsedeceğim. Birinci altılıdan uzak durabilirsiniz. Net bir tek yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir de bültenin yeni kısımları ekledim. Onlardan çok kısa bahsedeceğim. Genel olarak da böyle bir bültenden bahsedeceğim. Buradaki jockey'in puanı jockey'in son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Buradaki kısımlarda zorluk o koştu koştu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı. Form o koşudaki formu. Kiloya göre performans bu performansı bu kiloya ne kadar yapardı onu gösteriyor. Buradaki derecelerse bu mesafeyi bu kiloya ne sürede koşardı onu gösteriyor. Buradaki kısımları yeni ekledim. Bu genel puanı, yani hem jokey hem performans, zorluk, form, kiloya göre performansların harmanlanmış şekilde genel bir puanı. Pist aynı pistteki, yani çim seçim, işte sentetik sentetik o pistteki puanların bir ortalaması, yine jokey de buna dahil. Pist ve mesafede yine hem jokey ve hem de diğer aynı mesafe ve pistteki performansları ve form durumları vesaire. Yani buradaki tüm bilgiler harmanlanarak oluşmuş bir puan ve biraz daha analizi özetleyen bir sistem. Ama tabii ki bazen atıyorum jokey ortalamayı çok düşürdüğü zamanlar olabiliyor. Yine derecelerden de birkaç tane safkan seçmemiz gerektiği durumlar oluyor. Ama sadece böyle bir genel olarak bir analizi kolaylaştıran bir kısım diyebilirim burası içinde. Yeni ekledim. Umarım faydası olur. Faydası olacağını düşünüyorum açıkçası. Birinci koşu şartlı 4 mücadele son düzlük koşusu. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre çim pistte mücadele edecekler. Ben küçük kuponlar için iki safkan önereceğim. Bir tane de rakip önereceğim. Geniş oynayanlar için ilk şans 6 numaralı Subutay'da aradan sonra bir tane yarış gördü. Genel performansları çok iyi. 90 ve 100 civarı performansları var. Derecelerine baktığımda son koşu evet aradan sonra çok başarılı değildi ama sonlarda yine güzel geldi. Mesafede biraz daha lehine döndü şimdi. Daha önce 1600 metrede yapmış olduğu 1.21.82'lik çok çok iyi bir derecesi var. 22'leri de yapıyordu. Yeni yeni form kazanıyor. Gökhan Kocakaya idaresinde ilk şansı ona vereceğim. Genel puanlamalarda da iyi çıkmış gözüküyor. En ciddi rakibi 5 numaralı Prince of Darkness. Yine hem güzel bir ekürisi var hem de genel performansları son derece iyi. O da 1.21 içerisinde derece yapmış ve Halis Karataş gibi bir ustayla koşuyor. Ekürisi de El Maestro'da gayet iyi bir safkan, 100 ve 86 performans sonraki yarışında A formlarıyla gelirken Sentetik'te 24 dereceleri var. Gayet yeterli. Özcan Yıldırım idaresinde şanslı gözüküyor bu ekürlerde. Bir çizgi 7 numaralı Bahubali. Özellikle genel performansları fena olmayan bir isim yine. Yine onun da 1.22'ler içerisinde derecesi var. Vedat Abiş'le start alıyor. Onun da bir şansı olduğunu düşünüyorum. 6-5 küçük oynayanlar için yeterli olabilir. 7 numaralı Bahubali'de geniş oynayanlar ekleyebilir.
İkinci koşu şartlı 3 mücadele, 3 yaşlı Arap tayları 1100 metre çim pistte mücadele edecekler. 5 tayı ben burada bir tık önde tutuyorum. Onları da sıralayacağım. 3 numaralı Yalazcan'la başlayacağım. Ben Antalya'daki yarışını bayağı beğendim. 44 performansla 1.16.01'lik derece yaparken bana göre rahat bir görüntüdeydi. Çok güzel bir eşkali var. Pedigrisine baktım, baba Aya Bakan ve Vedat Abiş biniyor. Benim kesinlikle ilk atım 3 numaralı Yalazcan. En ciddi rakibi 5 numaralı Yol Sesi son koşusundaki 41 performans yaparken çok iyi bir görüntü çizdi. Derecesi de çok iyi. 1.12 içerisinde Özcan Yıldırım'la devam ediyor. Yeni bir Fatiha gibi çok iyi yavrularla başladı. Kaysbert'in soyunu devam ettirecek olan kanlardan biri olabilir. Gümbür Gümbür'le beraber iyi bir safkan, güçlü bir safkan, şanslı olacaktır. 5 numaralı Yol Sesi. 8 numaralı Azize Hatun, o da son koşusunu kazanırken 43 performans elde etti. 1.11.72 ile grubun en iyi derecesine sahip. Ali Yıldız'la devam ediyor. Koşuda bir diğer şanslı isim. 4. sırada 2 numaralı King Volkan var. Son koşusu 38 performans, 1.13.5'luk bir derecesi var. Selim Kaya idaresinde sıralama dahilinde eklenebilecek bir safkan. Son olarak da burada 1 numaralı Ağır Oğlum eklenebilir. Tek yarışını kazanırken 1.14'lük bir derece Adana'dan geliyor. Kapalı kutu bir isim. Sürpriz şansı olabilir diye düşünüyorum. 3-5-8 küçük oynayanlar için yeterli olabilir. 2-1'de diğer ihtimaller olacak. Üçüncü koşu şartlı 4 mücadele, 4 yukarı Araplar 1300 metre için pistte mücadele edecekler. Burada da küçük oynuyorsanız 3 safkan, geniş oynuyorsanız bir safkandan daha bahsedeceğim. İlk şans 7 numaralı Şanverdi'de genel performansı oldukça iyi. Genel kalitesi rakiplerin önünde. Aradan sonra bir yarış gördü, başarılı olamadı. Normal karşılanabilir. Şimdi Gökhan Kocakaya ile start alacak. Kalitesini ortaya koyarsa etkili olabilir. 1.24'ler içerisinde defalarca dereceler yapmış. Son koşu hem uzundu hem de ilk yarışıydı. Normal kabul edilebilir ve Gökhan Kocakaya idaresinde ilk şansı 7 numaralı Şanverdi'ye vereceğim. En ciddi rakibi 1 numaralı Ömür'ün oğlu, son koşudaki 104 performans çok iyi. Sentetikte 1.25 içerisinde bir derecesi var. Çok formda geliyor ve Vedat Abiş'te devam ediyor. 1 numaralı Ömür'ün oğlu. 3. sırada 6 numaralı Mucize Han var. Son koşu 92 performans, A form 1.24.85'lik çok iyi bir derecesi var. Geçtiğimiz dönemde de 80 üstü performansları ve 24 içerisinde dereceleri var. Hatta Adana'da şurada 23.87'lere kadar indirmiş. Tam bir kısa mesafe atı. Oldukça iyi. Mehmet Salçelik idaresinde şanslı. Bir çizgi çekiyorum. Geniş oynuyorsanız 2 numarada Alda Gör yazılabilir. Son koşusundaki 97 performansıyla kendine geldiğini gösterdi ve 1.23.61'lik Bursa'da bir derece var. Bursa pisti hızlı da olsa daha önce de İstanbul'da da 23.5'luk bir derecesi var. Mehmet Akyavuz idaresinde bence sürpriz şansı var. 7-1-6 çizgi 2 tuttuğum isimler. Dördüncü koşu Hikmet Ataman koşusu, kısa vade 8-3 yaşlı dişi İngilizler 2100 metre çim pistte mücadele edecekler. Günün en zor yarışlarından biri ve bu koşuda sadece sıralama önereceğim. 8 safkandan bahsedeceğim. İlk şansı 8 numaralı Pehlivan Yıldızı'na veriyorum. Genel kalite olarak rakiplerinin bir tık önünde gözüküyor. Tabi biraz mesafe soru işareti gibi, kısacı mı acaba diye bir görüntü var ama safkan bence yapacak yani bu mesafeyi de. Kısrak Baba zaten George Thomas.
Bir gazi galibi bir safkan. Yine ki aksiyonlarından da yani 1600'deki yarışlarına da sonlarına devam ediyordu. Yani bir yavaşlama vesaire olmuyor. Pehlivan Yıldızı uygun rakipler bulduğu için bence bu yarışta kazanmayı en yakın isim olarak görüyorum. En ciddi rakibi 4 numaralı Cape Cod, son 5 yarışından da A alırken uzun mesafede etkili yarışlar koştu. Yüksek performanslar elde etti. Fena dereceleri de yok. 4 numaralı Cape Cod Mir Bilgin Dairesi'nde en ciddi rakibi olacak. 3. sırada 1 numaralı Caledoni var. Son koşusu başarılı. 2.12.33'lük bir sentetik derecesi çok başarılı. Son iki yarıştan da A alırken fena performanslar yok. Özcan Yıldırım'la start alıyor. Uzunu da çok rahat bir şekilde yapacak görüntüsü vardı o koşu kazanırken. 4. sırada 12 numaralı Victory Marseille var. Son 5 yarışından A'dan B'den düşmedi. Son iki performansı 50 üzerinde ve Veri Tabiş'le start alıyor. Uzun mesafe çimde tabii ilk yarış çimde başarısızdı ancak bence çimi yapar yani Grey Storm Kısrak Baba Kaneko formsuzluğuna denk gelmiş olabilir. Son dönemde formunu ciddi şekilde arttırdı ve bu koşuda da şanslı olarak görüyorum 12 numaralı Victory Marseille'i. Daha sonra 6 numaralı Hand on My Heart var. Son koşusu çok sert bir grupta koştu. Kabul edilebilir. Ondan önceki performansları iyiydi ve Akın Sözen'le start alıyor. Akın Sözen'le devam ediyor. Güzel pedigrili, güçlü bir safkan. Bu koşuda uygun rakipler var. Şanslı olacaktır. 14 numaralı Zelucci son koşusu çok başarılı. 57 performans, 2.12 içerisinde derece ve bayağı kalabalık bir yarışta koştu. Normal karşılanabilir. Ali Kaçmaz tek dezavantajı bence. Ama yine de son koşudaki iyi performansıyla ve istikrarlı görüntüsüyle şanslı olabilir. 5 numaralı Giskar son yarışını çok beğendim Ankara'da. Çok güçlü geldi sonlarda. 2.14'lük bir derece. Biraz zayıf bir grupta yaptı. Evet ama ben sonlardaki ataklarını beğendim ve uzunda daha da iyi olacağını düşündüğüm için 5 numaralı Giskar'ın bir şans verilebilir diyorum. Sıralama dahilinde ekleyebiliriz. Son olarak da 10 numaralı Sun Goddess diyeceğim. Son koşusu başarısız ama çok sert bir grupta koştu ve aradan sonra yaptı bu yarışı. Tam bir uzun mesafe atı bana göre. Dolayısıyla da bu koşuda bir görmek istiyorum. 10 numaralı Son of Sun Goddess, yani bana göre uzun mesafe atı. Öyle söyleyeyim. Şans verilebilir. 8, 4, 1, 12, 6, 14 çizgi 5, 10 şeklinde düşündüğüm zorlu bir mücadele. 5. koşu Maiden 3 yaşlı dişi İngilizler 1400 çim pistte mücadele edecekler. Yine çok zorlu bir yarış. Küçük oynuyorsanız 4 safkan önereceğim. Geniş oynuyorsanız sıralama olmaksızın 7 taydan daha bahsedeceğim burada. İlk şansı 4 numaralı Always Sparkle'a veriyorum. Tek yarışında 39 performans, 1.25.5'luk bir derecesi var. Şimdi Akın Sözen biniyor ki güzel inatçı bir safkana benziyor ve ilk şansı 4 numaralı Always Sparkle'a veriyorum. En ciddi rakibi 8 numaralı Miraxes. Son iki yarışı da 37 ve 31 performans, 1.25.5'luk derece artan bir performansı var. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Taşlı Wolf temsilcileri çok başarılı başladı. Gökhan Kocakaya ile devam ediyor. Son yarışında da birlikteydi. Meraxes en ciddi rakibi olacak. 13 numaralı Promise Me Delight, o da tek yarışında 34 performans yaparken 1.26.5'larda kaldı. Ancak güçlü bir safkan ve Görkem Özçelik'le devam ediyor. Ben şanslı olacağını düşünüyorum. 3 numaralı Katran da genel performansları gayet iyi. Son Bursa'da yapmış olduğu 1.24 içerisinde derece var. Yine İstanbul'da da başarılı yarışlar var. 41 performans vesaire. Hışman Çizik'le start alıyor. İyi de bir jokey. Formda bir jokeyle start alıyor. Şans verilebilir. Bir çizgi çekiyorum. Bir numaralı bunları sıralama olmaksızın bahsedeceğim. Bir numaralı Hüsarya 50 üzeri performansları vardı. Son koşuları kötü ancak Ali Yıldız'a start aldığı için şanslı olabilir. Çimi de fazla koşmadı. Bir şans verilebilir. 2 numaralı Herada Rosa genel performansları yeterli olabilir. Son koşusu 25 içerisinde. 5 numaralı Creative Girl ilk kez start alıyor. İyi hazırlıkları var ve Vedat Abiş bindiği için şans verilebilir. 7 numaralı Kylie Vom Elbe 1.25 içerisinde derecesi var. İdmanı fena değil ve pedigrisi çok iyi. Baba Taşlı Wolf, Kısrak Baba Big Brown ki Amerika'da derbi galibiyeti yanlış hatırlamıyorsam Ayhan Kurşun'a devam ediyor. Şanslı olabilir ama ilk koşusu ilk koşu demeyeyim de yani ilk koşusunda çok başarısızdı ve kalitenizi gösteremedi. Ama yine de güzel bir idmanı var. Genel performansları fena değil. Sürpriz şansı olabilir diye düşünüyorum. Daha sonrasında alt taraflarda da 16 numaralı Sultan of Horses. Ben yarışını beğendim. 1.26.5'luk derecesi biraz kötü ama pedigrisi çok iyi. Taşlı Wolf, Kısrak Baba, Siri Pekin ve Müslüm Çelik biniyor. Şans verilebilir. 17 numaralı Teskor. Son 3 yarışı 30 civarı performans. 1.25 içerisinde sentetik dereceleri var. Tehlikeli olabilir. İdmanda bayağı beğendim. Tek dezavantajı binicisi olacak. Bir de 18 numaralı Trust My Speed. Son koşu 38 performans yaparken uzun da koştu. Biraz fiziksel olarak çok beğenmediğim bir safkan ama yine de bir kalitesi var diye düşünüyorum. Dolayısıyla eklenebilir. 4, 8, 13, 3 küçük oynuyorsanız yeterli olabilir. 1, 2, 5, 7, 16, 17, 18'de diğer seçenekler olacak. 6. koşu Bir Talih Anneler Günü koşusu. Grup 1, 3 yukarı dişi İngilizler 1400 metre çim pistte mücadele edecekler. Başta annem ve şehit ailelerin anneleri olmak üzere. Bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Hepsi bizim için çok değerli. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Hepinizin annelerinin ve kendi annemin tabii ki. Yine bu koşuda 6 safkana şans vereceğimi söyleyeyim. Melih'im ilk şansı 3 numaralı Lavender'a veriyorum. Ben koşunun bayağı aslında rakiplerine bir adım önde olduğunu söyleyebilirim. Vedat Abiş idaresine start alıyor. Yüzün üstünde performansları var. 22'leri defalarca yapmış bir safkan. Bana göre tam mesafesi ilk şans 3 numaralı Lavender'ın. En ciddi rakibi 2 numaralı General Briella. Son yarışta çok başarılı zaten. Çok kaliteli bir kısrak. Biraz ona mesafe bence kısa gelebilir diye düşünüyorum. Yani biraz daha 1600'ler sanki daha iyi. Biraz daha dayanıklılık isteyen yarışlarda daha başarılı oluyor gibi düşünüyorum. Bir tık kısa mesafe ama yine de genel performansları ve kalitesi iyi. Mehmet Akyavuz da ikinci sırada şanslı. 8 numaralı Flying Spice son 3 yarışı, son 4 yarışı hatta bayağı iyi. Yeni bir form yakaladı. Yeni, ikinci bir baharını yaşıyor diyebilirim. 22'leri geçen sene yapıyordu. Bu sene daha iyilerini yapabilir ki gelişmekte olan bir safkan Gökhan Kocakaya idaresinde bence sürpriz şansı var. 7 numaralı Bosetti son koşusu çok başarılı. Bu sene farklı koşuyor ve aradan sonra böylesine bir performans. Sentetikte 24 içerisinde bir derecesi var.
Bence Selim Kaya idaresinde sürpriz yapabilir. 9 numaralı Giz genel kalitesi çok iyi. Son koşusu çok başarısız. Son koşudan dolayı bir acaba dedim. Ayhan Kurşun da bilmediği için bir acabalar falan oldu yani. Ama kalitesi var. 1.21'ler içerisinde derecesi var ki hem de 2800'de. Biraz da mesafede kısa gelebilir Gize ama şansı var. 10 numaralı Mangusta da genel performansları fena değil. 22'ler içerisinde dereceleri var. Özcan Yıldırım'la da bayağı birlikte koştular. Şansları var diye düşünüyorum. 3 numaralı Lavender bir adım önde. 2 numaralı General Brela en ciddi rakibi, sonrasında 8, 7, 9, 10 diğer ihtimaller. 7. koşu Burhan Karamehmet koşusu, grup 3 mücadele, 3 yaşlı İngiliz tayları 1500 sentetikte koşacaklar. İki isim arasında geçmesini bekliyorum. Bunlar 1 numaralı Black Galaxy. Son koşuda 1.29.86 yaparken bana göre elinde sermaye vardı. 70, 80, 90 civarı performansları var. Çok formda, bence pistini buldu. Gökhan Kocakaya'yla da iyi bir uyum yakaladılar. İlk şans 1 numaralı Black Galaxy'de. En ciddi rakibi de 3 numaralı Gökberk. Son koşusu mükemmel. Hatta Black Galaxy'yi mi tek geçsem diye bayağı bir düşündüm ama sonrasında Gökberk yanına yazılabilir gibi gördüm. Çünkü hem yüksek bir performans hem de Kabakum'da 1.33, sentetikte de 1.30'un diplerini yapmıştı bu safkan. Gelişmekte olan ve bayağı kaliteli bir isim. Dolayısıyla 1.3'le geçmek bence daha rahat bir koşu izlemek mantıklı gözüküyor. 8. koşu Fikret 100 atlı koşusu, grup 3 mücadele, 3 yukarı İngilizler 1200 metre çim pistte mücadele edecekler. Benim bankom belki biraz sürpriz olabilir. 2 numaralı Altan benim bankom. Kalite olarak rakiplerinin önünde görüyorum. Son iki yarışındaki 100 üzeri performansları çok iyiydi ve 1.10'un altına inen bir sentetik derecesi vardı. Mükemmel yani 1500 metrelik bir yarışta hani 1000'ini 59 falan geçip de sonunu getirip koşuyu kazandı. Çok etkileyici bir derece, çok kuvvetliydi. İdmanda yine formunu koruduğu gözüküyordu. 57 günlük aradan bence güzel bir dönüş yapacak diye düşünüyorum. Mir Bilgin idaresine ben koşu kazanmasını bekliyorum. 2 numaralı Altan'ın 1200 metre gibi çok daha rahat bir şekilde direnebileceği, çok da süratli bir safkan. 2 numaralı Altan'ı banko önereceğim. Gelmezse hepsinin neredeyse şansı var. Riyakar tabii ki kapalı kutu kumda koşuyor. Ama ben 2 numaralı Altan üzerine kuracağım. Sizler de eğer isterseniz atıyorum Black Galaxy'de Gökberk'ten birini risk edip ya da atıyorum Lavender'ı risk edebilirsiniz. Buraya başka safkanlar da yazabilirsiniz. Tabii ki tercihler sizde. Ben 2 numaralı Altan üzerine kuracağım. 9. koşu Maiden 3 yaşlı dişi İngilizler 1400 çim pistte mücadele edecekler. Burada da bir alternatif tek adayı var. Bu da 2 numaralı Able'ın Again. Genel son 3 yarıştaki 30 üstü performansları, 1.25'in dibinde bir derecesi var. Bir Luxor temsilcisi ve Akın Sözen'le start alıyor. İki kez de birlikte koşmuşlardı. Biraz kazanma problemi olabilir mi gibi bir görüntüsü var. Yani eşkal olarak, bir akış olarak bir eksiklikler var ama yani pedigre'ye baktığım zaman bunu yaşamaması gerekiyor. Baba Luxor, Kısrak Baba Yavrusu Magen de Chef Race, yani çok önemli bir aygır. Dolayısıyla da 2 numaralı Able'ın Legen'in risk edebiliriz. Rakip noktasında kimler var? 7 numaralı Farewell Kiss, yani bundan vazgeçemedim. 30 üstü performansları var. Şurada 1.25.01'lik derecesi var. 177 günlük aradan bence çok iyi geliyor. Çok iyi hazırlıkları var. Mir Bilgin idaresinde şanslı gördüğüm bir safkan. Daha sonra 1 numaralı Aggressive Dance çok aslında iyi performansları var. Formda geliyor ama kilosundan dolayı da biraz sıkıntı yaşayabilir. Biraz kazanma problemi olan bir safkan yine. 1.25.5'luk bir derecesi var. Tabii kilonun etkileyeceği gözüküyor. Özcan Yıldırım'la yine de sprinter bir atta ben Özcan Yıldırım gördüğüm zaman her zaman bir dururum ki genel performans formu da gayet iyi olduğu için şans verilebilir. 5 numaralı Clear Shot Halis Karataş'la koşuyor. 3 yarışında da 30 üstü performanslar aldı. Biraz derece olarak rakiplerin gerisinde 57 günlük aradan geliyor ama idman görüntüsü fena değil. Biraz da dış kol var, dezavantajı var diyebiliriz. 6 numara Debutante tek yarışında başarılı bir performans diyebilirim. Biraz derece olarak kötü çıksa da Baba Kaneko, Strak Baba Artificial'ı güzel bir pedigrisi var. Müslüm Çelik'le şanslı olabilir. Güzel eşkalli bir safkan. Bir çizgi daha çekeceğim. 8 numaralı Goddess of Daisy son iki yarışı kötü ama bir Native One temsilcisi. Genel olarak performansları fena değil ilk yarış hayatına başladığında. Ancak ben yine de idmanda iyi gördüm. Sürpriz şansı olacağını düşünüyorum. 4 numaralı Brutal Hearts güzel hazırlıkları var aslında ama yarışlarına bunu yansıtamadı henüz ve Authorized temsilcileri çok Türkiye'de başarılı olamadılar. Çok dış kulvar Nevzat Avcı yazmayabilirsiniz tabii. Çok geride önerdiğim bir safkan. Bir de bir 11 numaralı Jinora. Ben idmanını çok beğendim bu safkanın. Bir Tizway temsilcisi tek yarışı Şubat ayında. Ama ben iyi hazırlıkları var. İdmanını bayağı beğendim. Sürpriz arıyorsanız farklı baş türlerine de ekleyebilirsiniz. 2 numaralı Able Again bir adım önde tek yazılabilir. 7, 1, 5, 6 çizgi 8, 4, 11 tuttuğum isimler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Emeğe saygı olarak da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Herkese güzel bir pazar günü diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.